Keyifli bir akşam. Neler söyleyeceksiniz?
Valla pandemiden sonra bunlar moral oluyor. Hem ekonominin canlanması hem sosyalleşme açısından. Çok güzel bir ortam. Burayı ben çok severim. İnsanın eğlendiği, stres attığı bir yer. Quality de bence bu sektördeki en özel bir dergi veya dergilerden biri. Bu gece burada olmaktan çok mutluyum. Ama inşallah sağlıklı besleneceğiz.
İşte oraya <laughs> gelecektim şimdi.
<laughs> Evet, tabii.
Şimdi sağlıklı beslenme deyince herkesin aklına ilk olarak siz geliyorsunuz. Nelere dikkat etmeleri lazım vatandaşlarımıza?
Estağfurullah. Şimdi pandemide ortalama Türk toplumu kişi başına 4,5 kilo almış.
Belli oluyor bende.
Maşallah.
<laughs> Evet.
<laughs> Erkek karın kası diyelim ona. Şöyle, şimdi en son paylaştığım Instagram'da göbek ve bel civarınızı ölçün dedim. Erkekte 94, kadında 88 santimi geçiyorsa göbek ve bel civarı çok ciddi bir sorun. Tansiyon, kalp hastalığı, şeker, karaciğer yağlanması ve enflamasyon hastalıkları oluyor. Yani kendi elimizle kendimizi zehirlemeyelim ne olur. Pandemide ortalama 4,5 kilo almış her Türk vatandaşı. Yani on binlerce ton kilo almış Türkiye Cumhuriyeti. Benim önerim iki öğün beslenilmesi. Bir öğünü kaldırın. Günde mutlaka 45 dakika en azından en bedava en kolay yürüyüş yapın. Bolca zencefil tüketin. Sarımsak çayı kışın hem bu Covid veya grip salgına karşı koruyor, hem kanı sulandırıyor hem de zayıflatıyor. Şöyle 2-3 parça taze zencefili 7 dakika iyicene kaynatın. Ondan sonra içerisine 2 diş sarımsağı hafifçe ezip koyun. 4-5 dakika demlensin. Bir çay kaşığı limon koyun. Günde 2 fincan için sonuca şaşıracaksınız. Kolesterolünüz bile düşecek. Onun dışında akşam çok geç ve ağır yemeyin. Tok karnına tatlı yemeyin. Ama haftada bir kere serbest olun. Bir de ne yerseniz yiyin, keyifle, sevgiyle yiyin. O çok önemli. Stres altında yenilen yiyecekler kilo aldırır.
Efendim nasılsınız?
İyi sağ ol, sen nasılsın, iyi misin?
Hoş geldiniz. <laughs> Teşekkürler.
<laughs> Bayağı bırakmışsın sakalları. Güzel olmuş.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Bu. Yani yeter herhalde. Daha verin bir iki tüyo daha yeter mi?
Yani yeterli bence.
Tamam, okey. Siz bilirsiniz. Sağ ol, sağ ol.
Dün gece Altın Kelebek vardı. Altın Kelebek'e de geldiniz.
Hı. Geldim ama hemen kalktım. Şu an kayıtta mıyız?
Kalktınız mı efendim?
Evet.
Kayıttayız. Eşinizin bir paylaşımı var efendim. Size Altın Kelebek'e her sene eşimle beraber geliyordum.
Yine öyleydi.
Bu sene
İmza günü vardı. Hürriyet yazarı Astromatik'in. Biz imza gününden çıktık. Ondan sonra o ev sahibi zaten Kelebek yazarı biliyorsunuz. Onunla beraber kapıda karşılaştık. Beraber girdik. Yani başka hiçbir şey yok yani.
evet, sizinle olan fotoğraf, çekilmiş olduğunuz o fotoğrafı da paylaşmış.
Öyle. Çok normal bir şey. Benim iş arkadaşım. Beraber kitap yazdığım hanımefendi. İmza günde beraberdik TÜYAP'ta. Bu arada son kitabımız Astro Şifa 2023 rekorda kırıyor yani. Öyle. O kadar ya, hiçbir şey yok yani. Normal iş arkadaşımla. O ev sahibiydi sağ olsun. İçeri girdik o kadar yani. Herhangi bir sıkıntı, herhangi bir şey yok yani. Tamam.
Sadece ona istinaden sorduk. Eşinizin açıklaması, beraber siz işim var demişsiniz. Tek başına o da katılmış.
O doğru bilgi değil.
Sonra fotoğrafları falan görünce
Yok, o doğru bilgi değil. Yok, o doğru bilgi değil.
Açıklama yapmış orada kendisi.
Şöyle söyleyeyim, hani ispatlı konuşalım o zaman. Hikayede 7-8 saat önce günlük öğleye kadar Trabzon, öğleden sonra TÜYAP imza günü, akşam Altın Kelebek diye kamuya açık duyurum var. Olabiliyor, normal şeyler. Ben duyurdum, belki gözünden kaçmıştır, belki okumamıştır, belki story'yi görmemiştir. Herkes görmüş, öyle herhangi bir şey yok. Gayet açık ve net akşam Altın Kelebek, öğlen imza günü, sabah Trabzon diye belirtiliyor. Yani herhangi bir sıkıntı yok yani.
Eşinizin bir sistemi var siz Altın Kelebek'e beraber katılmadığınız için herhalde.
Şöyle, ben Trabzon'daydım. Öğlen geldim. Hemen direkt TÜYAP'a imza gününe geçtim. İmza gününden sonra da kitapla ilgili bir iki basından sizin gibi kıymetli arkadaşlarımın soruları vardı. Biz de kapıda buluşup onunla ilgili son çıkardığımız imza günü yaptığımız kitapla ilgili görüştük. Olay o yani, ben Trabzon'dan gelmem. Ama kesin ve net olarak akşam Altın Kelebek'e gideceğimiz saatiyle öğlen saatinde yazmıştım zaten.
Peki efendim. Herhangi bir sıkıntı, bir sorun yok.
Belki bazen dolanır. Yok, hiçbir sorun yok.
Peki.
Gayet iyi yani.
Çok, peki.
Olabilir. Böyle şeyler olabilir. Sağ ol.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Al Miki. Hemen.